Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir challenge yapacağız. Ama yanımda kimse yok, ben kendim yapacağım. Bu challenge'da arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi kar var. Ee, böyle kaç saniyede buradan, şuradan arkadaşlar, böyle kaç saniyede buradan buraya dolanıp gelirsem bu durduğum yere, o saniye challenge'ını yapacağım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet. bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, dört, on beş, altı, dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, dört, yirmi beş, altı, yedi, dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Evet arkadaşlar, otuz üç saniyede buraya geldim. Şimdi bu otuz üçün otuz üçe kadar tekrar. Bir de arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Basılmamış mesela, nasıl diyeyim? Mesela ben burada koşuyorum ya arkadaşlar. Buraya böyle basılmamış yerlere basmayacağım, böyle ayak. Böyle basmayacağım. Onu da söyleyeyim. Bu arada burası Kestel. Onu da söyleyeyim. Kestel'de Şevketiye ilçesi. Evet. Şimdi otuz saniyede oradan dolanıp gene buraya gelmeye çalışacağım. Evet. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ay terlim çıktı. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Evet arkadaşlar, bu sefer beş saniye, beş saniye erken geldim arkadaşlar. Ama nasıl oldu bilmiyorum. Daha yavaş geldim. Ama mesela böyle basma yere bastım diyelim. Ben bastım giderken.
Oh, beş saniye artırıyoruz. Bu kuralı ben koydum. beş saniye artırıyoruz. O yüzden benim yirmi beşte beşte ekledik. otuz oldu. Evet. Tekrar yapmak istiyorum arkadaşlar. Biraz üşüdüm ama <laughs> gene de yapacağım. Hadi arkadaşlar. bir, iki, üç. Bu sefer bir, iki, siz duyun diye <laughs> sesli söyleyeceğim. iki, üç, ay on, on bir, on iki, on üç, dört, on beş, on altı, on yedi. Aa, basılmamış yere bastım arkadaşlar. Basılmamış yere bastım. Eğer hiç basılmamışsa on saniye attırıyoruz. Ve otuz. Ay yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ama çok eğlenceli. Bu sefer tam otuzda geldim. <coughs> Ay hasta olacağım galiba. Öksürmeye başladım. Anneannemin köyündeyiz. Karlar da buz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarda diyeceksiniz kardan slime yapamamışsınız da. Ben bunu yüklediğimde maalesef kardan slime yapamayacağım. O yüzden hepinizden özür diliyorum. Bakın. Ama çok güzel. Köpekler avlamaya başladı arkadaşlar. Son bir kez daha yapıp içeri gireceğim. Daha fazla yaparsam hasta olurum. beş saniye hiç basamamışsak arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum bu yarışmamıza başlamadan önce. Baksanıza arkadaşlar. Bunu ben yaptım. Nasıl olmuş? Arkasında bir şey yok. Bu yumurta kabuğu aslında da arkadaşlar. Ben bunları seçtim. Ve şimdi öldürüyorum. Bye bye. Yumurtalar. Bye bye size. Ve yumurtalar yerle bir olmuş. <laughs> Tabii bu eğlencenin keyfini Barbie'ler de çıkartacak. Aslında arkadaşlar daha çoktu da erimiş. Şimdi tekrar bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Arkadaşlar. Ay, yere yapıştım. Arkadaşlar bakar mısınız? O kadar soğuk ki karlar buz tutmuş. otuz, otuz dört saniyede geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.